Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Ahmet Küçük. İkinci konumuzla temel matematik, T Y T matematik serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Sayı basamakları bugünkü konumuz. Hemen başlayalım isterseniz. Arkadaşlar ilkokulda öğrendiğiniz o sayı değeri, basamak değeri, çözümleme kavramlarını şöyle bir hatırlatalım. Mesela dört yüz yetmiş beş sayısını ele alalım. Burada gördüğünüz rakam beş, onun sayı değeri yedi, dört. Burası biliyorsunuz birler, burası onlar, burası da yüzler olduğu için arkadaşlar sayı değerinin basamağıyla çarpılmasından oluşan değer de basamak değeri. Yani beş çarpı birden beş bunun basamak değeri. yedi çarpı yedi onlar basamağında olduğu için yedi çarpı ondan yetmiş basamak değeri, dört çarpı yüzden de dört yüz basamak değeridir. Bunları toplarsanız dört yüz yetmiş beş elde edersiniz. Dolayısıyla arkadaşlar mesela çözümlemede bu birler bu onlar basamağında olduğu için on çarpı A artı B şeklinde, A B sayısı on A artı B şeklinde. Bu on A artı A'dan on bir A şeklinde. Bu yüz A artı on B artı C. Bu yüz A artı B C şeklinde de yazılabilir. A B C aynı zamanda on tane A B artı C şeklinde de yazılabilir. üç tane A ne demektir? yüz A artı on A artı A'dan yüz on bir A demektir. İki basamaklı sayılar arasındaki fark, bu üç tanesi önemli arkadaşlar. Sorularda çok sık karşınıza çıkacak. A B biliyorsunuz on A artı B idi. B A da on B artı B olduğundan, olduğundan dolayı arkadaşlar bunu dokuz parantezinde A eksi B diye yazabilirsiniz. Bu da aynı şekilde on bir parantezinde A artı B olacaktır. Burası da yine B'ler gideceği için doksan dokuz parantezinde A eksi C olacaktır arkadaşlar. Bunların açılımından gelen bu üç tanesi önemli. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yani A B eksi B A gördünüz mü? dokuz parantezinde A eksi B'yi. A B artı B A gördünüz mü? on bir parantezinde A artı B'yi. Bunu görünce de doksan dokuz parantezinde A eksi C'yi hemen yapıştırmanız gerekiyor. Birinci soruyla devam edelim. iki bin iki Ö S S sorusu. A ve B birer rakam, A B ve B A iki basamaklı sayılar olduğuna göre A B eksi B A farkı hangisi olamaz? Şimdi A B dediğim şey benim. Hatta biz bunu gördüğümüzde direkt ne yapıştıracaktık? dokuz parantezinde A eksi B'yi yapıştıracaktık. A B eksi B A neye eşittir? dokuz parantezinde A eksi B'ye. Yani dokuzun katı bir sayı olması lazım. E dokuz, on sekiz, otuz altı, elli dört dokuzun bir katıdır. Fakat altmış bir dokuzun katı değildir arkadaşlar.
A B iki basamaklı doğal sayıdır. İkinci soru. A B iki basamaklıysa ben bunu şöyle yapabilirim. on A artı B eşit üç A artı beş B. Bilinenler aynı tarzda bilinmeyenleri bir tarafa alalım. Bu buraya üç A eksi üç A diye gelirse yedi A. Bu da buraya eksi B diye gelirse dört B. Buradan A dört, B yedi olur. A B sayısı da kırk yedi olur arkadaşlar. Üçüncü soru. A B, B A, A A, B B iki basamaklı doğal sayılardır. A B artı B A bölü A A eksi B B eşit dokuz bölü yedi ise A B sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunu görünce neyi yapıştırıyorduk? on bir parantezinde A artı B'yi. Bu da arkadaşlar on bir A eksi on bir B demektir. Onu da on bir parantezinde A eksi B diye yazabiliriz. dokuz bölü yedi diyelim. Bu on birler sadeleşsin. Burada iş, içler dışlar çarpımı yapalım. yedi A artı yedi B eşit dokuz A eksi dokuz B. Bu yedi A buraya eksi yedi A diye geleceği için iki A. Bu eksi dokuz B buraya artı dokuz B diye geleceği için on altı B. Her tarafı iki ile sadeleştirirsek A eşittir sekiz B. Buradan B bir, A sekizdir arkadaşlar. A B sayısı da seksen birdir. Evet arkadaşlar, burada A'ya sıfır verirsek dört yüz yedi çarpı on beş çarparsanız altı bin yüz beş yapar arkadaşlar. A'yı bir arttırdığımızda dört yüz on yedi çarpı on beş, bu da altı bin iki yüz elli beş yapar. İkisinin farkı yüz ellidir arkadaşlar. X ve Y iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere x eksi y eşittir altmış beş eşitliğini sağlayan kaç tane x sayısı vardır? Şimdi x'i sorduğu için arkadaşlar bu y'yi karşıya atalım. X eşittir altmış beş artı y olsun. Y iki basamaklı dediğine göre en az on olur. Dolayısıyla on artı altmış beş x en az yetmiş beş olur. X de iki basamaklı olduğuna göre en çok doksan dokuz olur. Dolayısıyla bu aradaki bütün değerleri alır. Buradaki kaç tane terim vardı? Terim sayısı nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden cevabımız yirmi beştir arkadaşlar. iki A B sayısı iki basamaklı A B sayısından yedi katından iki fazla olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar üç basamaklı iki A B sayısını ben şöyle yazabilir miyim? iki yüz artı A B eşittir yedi çarpı A B artı iki. Bu bir A B'yi buraya eksi A B diye atarsak burası altı A B. Bu ikiyi de buraya eksi iki diye atarsak burası yüz doksan sekiz. Her tarafı altıya bölerseniz arkadaşlar buradan A B eşittir otuz üç bulunur. A artı B de üç artı üçten altıdır arkadaşlar. A B iki basamaklı doğal sayısı rakamları toplamının beş katı. B A iki basamaklı doğal sayısı rakamları toplamının x katıdır. X kaçtır? Şimdi o zaman A B dediğim şey benim on A artı B eşittir beş çarpı A artı B.
Aynı zamanda on B artı A eşit X çarpı A artı B'dir. Taraf tarafa toplarsak arkadaşlar burası on bir parantezinde A artı B olur. Burası da A artı B parantezinde beş artı X olur. A artı B'ler giderse beş artı X eşittir on bir. beşi de karşıya atarsak X eşittir altıdır arkadaşlar. Solda verilen çıkarma işlemine göre sağdaki çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Şimdi D'den C çıkmış dört olmuş. B'den B çıkmış dokuz olmuş. Yani demek ki burası dokuz olmuşsa bu B buraya bir onluk vermiş demektir. Demek ki D C'den küçük demektir. D küçüktür C. Ne yapabiliriz? Mesela ben buraya yedi, buraya bir desem on birden yedi çıksa dört olur çünkü. Dolayısıyla buradan bir alırım. on birden yedi çıktı dört. D'yi de C'yi de buldum. D bir, C yedi oldu. Şimdi arkadaşlar burada A B'ye bir onluk vereceği için A eksi birin B'den çıkarıldığında da iki olması lazım. Bunu karşıya atarsak A eksi B de buradan üç gelir. E, C yedi, D bir de yedi eksi bir altı olur. A eksi B de üçtür. Cevabımız otuz altı olur arkadaşlar. Yanda yanlış yapılan çarpma işlemine göre B kaçtır demiş. Şimdi yanlışlık nerede? üç tane, üç tane A B C'yi çarpıp buraya yazmış. iki tane A B C'yi çarpıp bir sola yazması gerekirken, bir basamak, bir basamak sola kaydırması gerekirken alt alta yazmış ve çıkarmış. Dolayısıyla bu X, Y, Z dediğimiz şey bizim üç tane A B C sayısıdır. K, L, M dediğimiz şey ise iki tane A B C sayısıdır. Bunları çıkarırsak bir tane A B C sayısı eşittir yüz yirmi üç olur. E buradan da B eşittir ikidir arkadaşlar. Birler basamağında A rakamı bulunan iki basamaklı tüm doğal sayıların toplamı beş yüz dört olduğuna göre A kaçtır? iki bin on iki L Y S'de çıkmış bu soru arkadaşlar. Şimdi tüm doğal sayılar dediğine göre bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A, bir de dokuz A'dır arkadaşlar. Buradan topladığınız zaman beş yüz dört elde ediliyormuş. Burada bir kere dokuz tane A vardır. dokuz A. birden dokuza kadar olan sayıların toplamı da dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beştir. Fakat bu onlar basamağı olduğu için dört yüz ellidir burası arkadaşlar. Eşitmiş neye? beş yüz dörde. dört yüz elliyi karşıya atarsanız dokuz A eşittir elli dört. Her tarafı dokuza bölerseniz A eşittir altı bulunur arkadaşlar. Farklı iki basamaklı pozitif dört tam sayının toplamı yüz seksendir. En küçüğü, en büyüğü elli üç ise en küçüğü en az kaç olabilir? Şimdi dört tane sayımız var.
En büyüğü de elli üç. Toplamları da yüz seksen. En büyüğü elli üç. En küçüğünün en az olması isteniyorsa diğerleri büyük olması lazım. En büyüğü elli üç ve birbirinden farklı diyorsa diğerleri elli iki, elli bir olabilir. Farklı demeseydi bunları da elli üç alırdım. Dolayısıyla bu üçünü toplarsak yüz elli üç, yüz elli beş, yüz elli altı, seksen, yüz seksen eksi yüz elli altı yaparsak cevabımız yirmi dörttür arkadaşlar. üç basamaklı bir A doğal sayısının sağına üç yazılarak, mesela bu sayı A B C olsun. Sağına üç yazılıyor. A B C üç olur. Bu eşittir A. Soluna iki yazılarak A B C iki. Bu da nedir? B. Topladığında ne oluyormuş? dokuz bin dokuz yüz altmış yedi oluyormuş. Şimdi üç ile neyi toplasak yedi? dördü. Demek ki C dört. C dört ise dört ile neyi toplasak altı? iki. Demek ki B iki. B iki olsa iki ile neyi toplasak dokuz? yedi. Demek ki A yedi. O zaman bu A B C sayısı A yedi, B iki, C dört olduğuna göre yedi yüz yirmi dörttür. Rakamlarının toplamı da yedi, iki daha dokuz, dört daha on üçtür arkadaşlar. A B iki basamaklı doğal sayıdır. A kaçtır demiş. O zaman A B iki basamaklıysa on A artı B'dir. Eksiyi de içeriye dağıtırsam eksi A eksi B eşit elli dört. Bu eksi B gitti. dokuz A eşittir elli dört. Her tarafı dokuza bölersek A eşittir altıdır arkadaşlar. üç basamaklı bir sayının iki basamaklı bir sayıyla çarpımı en az ve en fazla kaç basamaklı sayı olur? Şimdi arkadaşlar üç basamaklı bir sayının iki basamaklı bir sayıyla çarpımı. Şimdi üç basamaklı bir sayı yüz olsun. iki basamaklı bir sayı da on olsun. Çarparsanız bin olur arkadaşlar. Bakın bu dört basamak oldu. En az verdik. En çok verseydik dokuz yüz doksan dokuza doksan dokuz verecektik. Çarparsak arkadaşlar o da beş basamaklı. Ya, bu da sekiz bin yüzlü bir şey yapıyor arkadaşlar. seksen bir binli pardon. Şöyle bir şey yapıyor herhalde. Dolayısıyla bu da beş basamaklıdır. Basamaklı rakamları farklı. dört doğal sayının toplamı seksen olduğuna göre en büyüğü en çok kaç olabilir? Şimdi dört tane sayımız var yine. Toplamı seksen. En büyüğünün en çok kaç olabilir diyorsa diğerlerini en küçük almam lazım. İki basamaklı rakamları farklı diyorsa on alabilirim.
Buna on biri alamam. on ikiyi alırım. Buna da on üçü alamam. Neden on biri alamadım? Rakamları farklı dediği için. Bu üçünün toplamını seksenden çıkarırsam yani otuz beşi cevabımız kırk beş bulunur arkadaşlar. iki, üç, dört, beş rakamları kullanılarak yazılan rakamları farklı dört basamaklı A B C sayısında en büyük en küçüğünden kaç fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada şu beş ile ikinin toplamı da yedi, dört ile üçün toplamı da yedi. Dolayısıyla ben en büyük yazmak istiyorsam beşi en başa alırım. Dolayısıyla A ile D eşit olacağına göre mecburen iki sona gidecek. dört ile üç buraya kaldığına göre dört üçü böyle alırım. Bu benim yazabileceğim en büyük sayıdır. En küçüğünde ise tam tersini düşünürüm. ikiyi buraya alırım. Doğal olarak beş buraya gelir. üçü buraya alırım. dördü buraya alırım. Çıkarırsak on ikiden beş çıksa yedi. on ikiden dört çıksa sekiz. üç bin seksen yedi yapıyor herhalde arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. A B iki basamaklı, B sıfır sıfır üç basamaklı doğal sayılardır. A çarpı x eşittir kırk sekiz ve B sıfır sıfır çarpı x eşittir beş bin dört yüz ise A B çarpı x nedir? Şimdi bu iki sıfır bu iki sıfırı götürürse B çarpı x eşittir elli dörttür arkadaşlar. E, A çarpı x de zaten kırk sekizdi. Şimdi A B çarpı x A B iki basamaklı olduğuna göre on A artı B şeklinde yazılabilir. X'i içeriye dağıtırsak yani bizden sorduğu on A x artı B x'tir. B x'in zaten elli dört olduğunu biliyoruz. E, A x'in kırk sekiz olduğunu biliyoruz. on A x dört yüz seksen yapar arkadaşlar. Toplarsak beş yüz otuz dörttür. Sağına üç rakamı yazıldığında değeri beş yüz yirmi beş artan iki basamaklı doğal sayının onlar basamağındaki rakam kaçtır? Şimdi A B'nin sağına üç yazdığımda değeri beş yüz yirmi beş artıyormuş. O zaman A B üçten ben A B'yi çıkarırsam ne olacak? beş yüz yirmi beş olması lazım. Dolayısıyla bunları açarsanız arkadaşlar yüz A artı on B artı üç eksi on A eksi B eşit beş yüz yirmi beş olacaktır. Düzenlerseniz doksan A artı dokuz B eşittir. üçü karşıya eksi üç diye atarsak beş yüz yirmi iki. Burayı dokuz parantezine alırsak on A artı B eşit beş yüz yirmi iki. Her tarafı dokuza bölersek arkadaşlar elli sekiz yapar. on A artı B eşit elli sekizdir. Dolayısıyla benim iki basamaklı sayım elli sekiz olduğuna göre onlar basamağındaki sayı da beştir arkadaşlar. A, B ve C D iki basamaklı doğal sayılardır olmak üzere C ve B ikişer artar, A ve D birer artar azal, birer azaltılırsa M nasıl değişir?
Şimdi arkadaşlar bakın, bu tip sorularda C ve B ikişer artar dediğine göre ben C ve B'ye bir diyebilirim. A ve D birer azaltılırsa A ve D'ye de bir diyemem. Çünkü bir azaltılırsa sıfır olur. Onlara da iki diyelim. Dolayısıyla yirmi bir artı on ikiden benim M sayım otuz üç bulunur. İlk durumda. Şimdi C ve B'yi ikişer arttıralım. C ve B'nin ikişer artması demek üçe üç olması demektir. A ve D'yi de birer azaltalım. Birer azalttık. Bu şekilde oldu. Bu yeni sayımdır. kırk dörttür arkadaşlar yeni sayım. Dolayısıyla ne olmuş oldu? on bir artmış oldu.